Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere UC Redemption Lucky Spin yani UC alımı için şans çarkı etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Etkinlik 13 Haziran'da UC ödül havuzunu kullanıma açıyordu ve bizim UC ödül havuzundan bir UC alabilmemiz için günün ilki ya da onu çevirme yapmamız gerekiyordu. Ve yani kısaca etkinliğe UC harcayarak katılabiliyorduk. Ben günün ilkini 5 defa çevirdim ama burada niye 3 gözüküyor hiçbir fikrim yok. Yani ben bu oyuna, bu çarka 50 UC yatırdım. Ancak 3 olarak gözüküyor. Şimdi bakalım ödül havuzundan bana kaç UC çıktı? Bu videoyu gece 3'te çektiğim için sessiz. Bakın 3 UC'ye kazandım, şaka gibi. 50 UC'yi 3 UC'ye kazandım. Size ödül havuzundan ne kadar çıktı? Yorumlar kısmında bekliyorum. Ben bu çarkı 5 defa açtım günün ilki olarak. Ancak bende 3 olarak gözüküyor ve 3 UC verdi. Yani yerseniz bedava UC çarkı işte. Çarkı katılabilmek için de UC harcıyorsunuz. Havuza katılıyorsunuz. Havuzunda rastgele bir UC miktarı geliyor. Zaten bu etkinliğin tanıtım videosu TikTok hesabımda ve YouTube kanalımda mevcut. O videonun linkini de yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan da etkinlik hakkında detaylı tanıtım videosuna göz atabilirsiniz. Size ne kadar çıktı? Görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.